Erkekler en güçlü ve en zeki cinsiyettir. Evet. Bunun aksini kimse beni ikna edemez. Ben Anthony ve etrafındaki tüm kızların baş düşmanıyım. Çocukluğumdan beri kızlarla ortak bir dil bulamadım. En başta beni sürekli annemlere şikayet eden, onu kızdırdığımı, onun oynamasına izin vermediğimi, hep olay çıkarttığımı, ters baktığımı, yüksek sesle nefes aldım ve çok fazla gezdiğimi söyleyen kız kardeşimdi. Bu kadın düşmanlığıma olan ilk adımımdı. Sonra komşumuz Lilu da vardı. O da beni herkese şikayet etti. Onunla sadece arkadaş olmak istemiştim. Arkadaş olmak için ona bir kova dolusu solucan getirdim. Nedense kovanın içindekileri görünce şiddetle çığlık attı. Ama ben onun çok mutlu olduğunu düşündüm. Ve ertesi gün ayrıca küçük bir yılan getirdim. Lilu evde değildi ve yılanı pencereden ona fırlattım. Ve bu hediyeyi beğenmedi. Sonra ailem beni o kadar azarladı ki yeni arkadaşlar edinme konusunda fikrimi bile değiştirdim. Ayrıca kızlar neden bu kadar korkak? Zaman geçtikçe büyüdüm ve liseye taşındım. Ama yıllar geçtikçe arkadaşlarımın sayısı hiç büyümedi. Hatta daha da azaldı. Herkes beni kötü çocuk Anthony olarak tanıyordu. Ve çocuklar özellikle benimle arkadaş olmak istemiyorlardı. Tuhaf. Kimseye kötü bir şey yapmadım. Sadece tarafsız fikrimi ifade ettim. Birkaç arkadaşım arasında Rob ve Jackie vardı. Üçümüz başkalarıyla, özellikle de okulumuzdaki kızlarla alay ederdik. En sevdiğimiz eğlencemiz şakalardan sonra kızların korkuyla çığlık attığı ve öfkeyle bize baktığı fotoğrafları yayınlamaktı. Genelde okula sadece gülmek ve şaka yapmak için gittim. Tüm bunlar sonunda neşeli üçlü grubumuzu müdürün ofisine götürdü ve bu şekilde davranmaya devam edersek okuldan atılacağımızı ve nihayetinde üniversiteyi hayal bile edemeyeceğim diye karnemize ihtar koyacağını söyleyerek tehdit etti. İyi davranacağımıza söz verdik ve diplomamızı riske atmamaya karar verdik. Çocuklarla üzgün bir şekilde oturduk ve artık kızlarla dalga geçmeyeceğimizi söz verdik. Bu konuşmadan bir hafta sonra sınıf arkadaşım Laurie bana doğru koştu. Daha ne kadar devam edeceğimi, aptal maskaralıklarımdan herkesi bıktırdığımı söyleyerek bağırmaya başladı. Hiçbir şey anlamadım çünkü şaka yapmayı bırakmıştık. Ama sonra Laurie telefonu çıkardı ve Instagram'daki sayfamıza gitti. Burada hapşıran fotoğrafının altında komik bir açıklama vardı. Herkese iyilik ve grip ışınları gönderiyorum. Ellerimi havaya kaldırdım. Benim işim olmadığını yemin ettim. Ve benim dışında bu sayfa başka da kullanıyordu dedim. Bütün sınıf öfkeyle baktı ve protesto olarak beni yuhladılar. Özellikle üzülmedim ve bu yüzden bu insanlarla arkadaş olmadım ve de konuşmadım. Ama kendini kara koyun gibi hissetmek hoş bir şey değildi. Bu birkaç gün sürdü ve bir gün sınıfa geldiğimde herkes bana dostça davranmaya başladı. İlk başta Laurie geldi. Yanıldığını söyledi ve sözleri için af diledi. Sonra başka kızlar da gelip suçumun olmadığını, her şeyin geçmişte kaldığını ve bana artık azıcık bile kızmadıklarını söylediler. Tabii ki şaşırdım ama bunun olacağını düşündüm. Kızların ne zaman ne yapacağı belli olmazdı ve biz erkekler onları anlamıyoruz. Rob yanıma geldi ve şüpheli bir şekilde göz kırptı. Kızların birdenbire bu kadar kibar olmanın garip gelip gelmediğini sordu. Kızların erkeklerden intikam alamayacaklarını gururla ilan ederek güldüm. Bunun için çok az cesaretleri var diyerek yüksek sesle güldüm.
Yakında bana güleceklerini bilmiyordum tabii. Teneffüste sınıfımızın gururu ve en çalışkan öğrencimiz Sinti bana geldi. Bana bir el ilanı verdi ve okulun 8 Mart onuruna fotoğraf çektirmek için tüm lise öğrencilerinin spor salonunda toplanacağını, flash mob gibi bir şey olacağını söyledi. Reddettim. Ancak Sinti kategorik olarak müdürle aramın zaten kötü durumda olduğunu ve şimdi okul etkinliğine gitmezsem karnemde kötü notlar görebileceğimi söyledi. İş çektim ve kabul ettim. Okuldan sonra kitaplarımı sırt çantasına koydum ve tembelce spor salonuna gittim. Kapıya vardığımda orada kimseyi göremedim. Geç kalmış olmalıydım. Muhtemelen herkes çoktan içeri girmiştir diye düşündüm. İçeri girerken neden hiçbir yerde ışık olmadığını anlamadan karanlığın içine daldım. Aniden kapı arkamdan kapandı. Dehşet içinde döndüm. Tanrım! Hiçbir şey göremiyordum. Zar zor ışık düğmesini bulup ona basınca gözlerimi bir anda gelen aydınlık yüzünden kapattım. Zar zor gözlerimi açınca oldukça garip bir manzara gördüm. Salonun tam ortasında büyük, sadece iri değil aynı zamanda uzun, 2 metrenin altında kısa saçlı ve dövmeli kaslı kızlar vardı. Korkuyla gülümsedim ve yüksek sesle bir ayağa kalk duyduğumda aniden kapıya döndüm. Dondum. Köşeden sınıf arkadaşlarım ve daha önce kırdığım diğer kızlar çıktı. Buraya neden davet edildiğimden şüphelenmeye başlıyordum ve korktum. Nereye gidiyorsun ağaç kakan? En iri kız sordu. Kekeledim. Sessizce dedim ki eve. Ha Anthony Montoni. Burada gücendirdiğin, güldüğün herkesi bir araya topladık. Evet, herkes buradaydı. Ama ben bu iri kızları rahatsız etmemiştim. Bu kadar sevimli canlıları nasıl incitebilirsin ki? Herkese gülümsedim ve elimi sallayarak çıkışa doğru yöneldim. Ancak kızlar yolumu kapattılar ve tüm şakalar ve zorbalıklar için özür dilememi istediler. Ve af dileyişimi filme almak için telefon çıkardılar. Bu artık bardağa taşırmıştır. Kızlardan birini öfkeyle ittim ve oradan çıkmaya çalışırken kafama ağır bir çanta yedim. Gözlerim karardı ve bayıldım. Ha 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 ha. Video şimdiden 150 bin kez görüntülendi. Anthony, sen bir YouTube yıldızısın. Rob ve Jimmy telefona bakarken bana güldüler. Alnımdaki şişliği sessizce avuşturdum ve utangaç bir şekilde mor gözümü sakladım. Peki Anthony, hala kızların daha zayıf cinsiyet olduğunu düşünüyor musun? Hala böyle düşünüyorum ve ama artık bunu yüksek sesle söyleyemeyeceğim. Tekrar yaralanma riskim olabilir. Çocuklar güldü. Ben de bir kez daha iri kızların zayıf, bilinçsiz bir çocuğu çevreledikleri ve bir korku filmindeki gibi uğursuzca güldükleri videoyu izledim. O zamandan beri sözlerime çok dikkat ediyorum ve başka kimselerle dalga geçmiyorum. Ve kızların farklı olduğunu, zayıfların ve güçlerin olduğunu fark ettim. Ama hepsi ikinci. Yani dikkatli olun. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.
Herkese merhaba. Benim adım Antoine. Çocukluğumdan beri okumaya düşkündüm ve bir günde bütün bir kitap okuyabiliyordum. Ama bu kesinlikle hayatımın diğer yönlerini etkiledi. Çünkü okumayı sevdiğim için yaşıtlarım kadar güçlü değildim. Ama bilgisayar oyuncusu olan erkeklerden daha güçlüydüm. Sonuçta kitap bir bilgisayar mouse'undan daha ağır.
Ailemin hayatları boyunca biriktirdiği ev kütüphanemizdeki kitapların neredeyse tamamını evde tekrar okudum. Kitapları kek gibi yutma becerime çok şaşırdılar ve gelecekte bir bilim adamı veya en azından bir öğretmen olacağımı düşündüler. Birinci sınıfa geldiğimde bir hafta içinde ders için gerekli olan tüm kitapları okudum. Sınıfta sıkıldım. Sanki herkes bir diziyi yeni izlemeye başladığında sen bütün sezonu bitirmişsin gibi. Bundan sonra ne olacağını ve okul yılının nasıl biteceğini biliyordum. Sınıf arkadaşlarımı daha iyi tanıdığım için derslerde kimin ustalaşıp kimin ustalaşmayacağını tahmin ederek kendimi eğlendirdim. Öğretmenlere anlattım. Birisinin okul yılının sonucunu doğru bir şekilde tahmin edebilmesine hoşlanmadılar ve bir üst sınıfa transfer yapmam teklif edildi. Bundan sonra ne olacağıyla çok ilgilendim ve daha fazla uzatmadan kabul ettim. Bu yüzden biraz daha yüksek bir seviyeye geçtim. İlk başta çok ilginçti. Daha karmaşık bir program. Benden büyük yeni sınıf arkadaşları. Ama sonra tüm programı tekrar okudum. Sınıf arkadaşlarımın o kadar yetişkin olmadığı ortaya çıktı. Ve yine her şey sıkıcı bir hal aldı. Kendimce bir üst sınıfa geçmeyi istemeye başladım. Öğretmenler bana inanamayarak baktılar. Herkesi dışarı çıkardıktan sonra öğretmenler sınavlara programdan önce girmemi önerdiler. Mevcut sınıfın programından daha fazlası olacağını biliyordum. Bu yüzden önerilen tüm ek literatürü okudum. Sınavları su gibi geçtim. Öğretmenler şaşırdı ve beni bir seviye yukarı çıkardılar. İşte sorunların başladığı yer burası. Hakkımda söylentiler devam etti ve neredeyse tüm okul beni bir dahi olarak biliyordu. Kendime okumayı sevdiğim kadar ilgi göstermedim. Bazıları benimle iletişim kurmaya çalıştı ve tam tersine bazıları beni mümkün olan her şekilde incitmeye çalıştı. Okulun en iyi zorbalarından biriyle tanışana kadar tüm girişimleri görmezden geldim. Tüm akranlarını korkutan neredeyse 80 kilogram şişman bir adamdı Michael. Ayrıca babası okulda otobüs şoförü olarak çalışıyordu. Ve herkes biliyordu ki eğer o isterse okula yürüyerek gidip gelmek zorunda kalacaktık. Bu nedenle herkes Michael'ın tuhaflıklarına hoşgörü gösterirdi. Öğretmen bile. Söylentilere göre Michael'ın babası kadın müdürlerden birinin korkunç bir sırrını biliyordu. Aptal maskaralıkları için neden kovulmadığını açıklamanın başka bir yolu yoktu. Öğrenci otobüsten inerken kapıyı kapatmayı ve sırt çantasını sıkıştırmayı seviyordu. Ve öğrenci tuzaktan çıkmaya çalışırken iğrenç bir şekilde kıkırdıyordu. Ek olarak sık sık müdürün ofisine giderdi. Herkese sırrını anlatmakla tehdit ederek ona nasıl zorbalık yaptığını hayal ettim. Ama kimse orada neler olduğunu gerçekten bilmiyordu. Sınıfa gelir gelmez Michael kocaman terlik karnı ile beni hemen duvara itti ve salyalarını akıtarak bu sınıfta okumanın benim için cehennem olacağını söyledi. Ve haklıydı da. Bana iğrenç şakalar yaptı. Ailemi incitti. Beni sürekli ayağa kaldırdı ya da kafamı koltuk altına gelecek şekilde sıkıştırdı. Herkes Michael'ın bana bu kadar aktif bir şekilde yüklenmesine sevindi. Çünkü neredeyse diğerlerini unutuyordu ve tüm pislikleri bana yaptı. Böylesine bir zorbalık yüzünden çok az yemeye, az okumaya ve iştahımı kaybettim. Ve okula gitme isteğim daha azdı. Evde bile bir şey yapmak istemedim ve delirmemek için TV şovları izlemeye başladım. Bir hafta boyunca Lost, The Walking Dead ve Doctor House'un birkaç sezonunu izledim. Hayatımda ilk defa akranlarımla ortak temalarım varmış gibi geldi. Evin avlusunda izlenimlerimi paylaşmaya başladığım birçok çocuk vardı.
Bunu saatlerce yapabilirdim ve sonra gidip gelecek sezonu izleyebilirdim. İlk başta herkes mutlu bir şekilde benimle iletişim kurmaya başladı. Birçoğu bir yerden taşındığımı düşündü. Ancak hayatım boyunca burada yaşadığımı öğrendiklerinde beni daha önce hiç fark etmedikleri için çok şaşırdılar. Game of Thrones'a geldiğimde hayatım daha da değişti. Etkilendim. Hayır, sadece şok olmadım. Dizi beni çok derinden etkiledi. O zamana kadar bahçedeki herkes beni dizi manyağı olarak görüyordu. Ve Game of Thrones'un tüm sezonlarını 4 gün kesintisiz izledikten sonra avluda göründüğümde kimsenin bu manyak davranışım hakkında hiçbir şüphesi yoktu. Avluda hiç kimse diziyle ilgili mantık ve izlenimlerimi dinleme arzusunu dile getirmedi. Ve sonunda başka dinleyiciler bulmak için okula dönmeye karar verdim. Elbette şansımı ilk Michael ile karşılaştım. Şimdi bana Robert Baratheon ve Joffrey'nin bir karışımı gibi geldi. Kokuşmuş cesedi geçidi kapattı. Bana baktı ve sanki okula geri döneceğimi biliyor ve beni bekliyormuş gibi gülümsedi. Yaptığı ve bana söylediği her şeyi hatırladım. İlk kez içimden bir öfke kaynağı hissettim. Belki de bu diziyi sürekli izlememden dolayı biriken duygulardı. Tüm gücümle, tüm ağırlığımla onu zorlayarak direnmeye karar verdim. Ama Michael sadece bir adım attı. Yerde bir muz kabuğu vardı. Üzerine bastı. Kaydı ve tüm gücüyle düştü. Başını merdivenlerin basamağına çarptı. Sonra her şey sanki bir sisin içindeymiş gibi hatırlıyorum. Beyaz önlüklü insanlar, polis üniforması giyen biri, ebeveynleri, hepsi dolaşıp bana bir şeyler söyledi. Bana bunların diğer ülkelerden benim emir kullarım ve büyükelçilerim gibi görünmeye başladı. Bir şey söyledim ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir tür talimat veya emir gibi görünüyordu. Sonra birdenbire aklım başıma geldi ve kendimi bir odada bir sabahlık ile bağlanmış bir şekilde yalnız buldum. Sonra yine delirdim. Savaşa hazırlandım ve diğer devletlerin krallarına karşı entrikalar kurdum. Zamanla hepsi geçti ve psikiyatri kliniğinden taburcu edildim. Bir sürü aklım başıma geldi ve normal bir hayat yaşamayı öğrendim. İzlenen ve okunan her şeyin sürekli beynimde biriktiğini ve sonunda bir yerden çıkıp beynimin boşalması gerektiğini hissettim. Ve çözüm buldum. Dizüstü bilgisayarımı açtım ve yazmaya başladım. Çöller, ormanlar, dağlar arasında uzak kıtalardaki krallar, savaşlar, entrikalar hakkında. Bu şekilde önümüzdeki 6 ayı geçirdim. Her şey yazıldığında ağır metin dosyasına baktım ve yazılanları yavaş yavaş bloğuma yüklemeye karar verdim. Şaşırtıcı bir şekilde okuyucular bana olumlu eleştiriler yazmaya başladılar. Gittikçe daha fazla plan yaptım ve bir gün beni aradılar ve kitap yayın evlerinden birinin yöneticisi olarak kendilerini tanıttılar. Bir sözleşme imzalamamı ve kitabı ciltli olarak bastırmamı önerdiler ve sonra da yazmaya devam etmemin mümkün olduğunu söylediler. Şimdiye kadar aldığım olumlu eleştiriler devam etmem için bana ilham verdi ve zaten tam da yeni bir hikayeyi kafamda düşünüyordum. Ben de hemen kabul ettim. Bu hayatımda önemli bir karardı. Şimdi ikinci kitabımı yazıyorum. İlk kitabın yayınlanması bana ilk milyonluk kazancımı getirdi. Ki bu küçük kasabamız için kesinlikle hayal bile edilemez bir rakam. Hobilerinizin size ne getireceğini asla bilemezsiniz. Bu yüzden sevdiğiniz ve sizi büyüleyen şeyleri yapın. Kanala abone olun ve yeni hikayeleri kaçırmamak için zile basın.